Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ömer var, merhaba Ömer.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız diye.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi ve bugün daha yeni çıkmış cipslerimiz var. Bu da Ömer'in kolu. Şimdi hangisi senin de, bu mu?
Bu benim, bu senin.
O zaman yemeyeceğiz. Bunu özel bir konukta yiyeceğim. Hadi atalım. Hop. Şimdi açalım, tadını çok merak ediyorum. Sen yeni geldi bak arkadaşlar, yeni.
Ben de. E tabii ki de merak edeceğiz çünkü daha ilk defa yiyorum.
Bunun eskiden ne vardı? Yolma mor hali. Mor hali vardı bir kere.
Şey, evet, mor hali vardı.
Film Hot. Film Hot yine aslında ama limonlu bak.
Buna benzeyen bir tane daha cips vardı. Adını
Evet, bu arada arkadaşlar limonu kim yer?
Doritos Risk'in e, ekşili hali.
Hı.
Acılı.
Evet, şimdi Ömer açsın. Ben açamam arkadaşlar. Elimi yormuyorum. İlk misafir konuk Ömer yiyecek.
Açtım.
Ben yemem.
Tamam, bakıyorum tadına. Dur bir dakika. Oha.
Bakayım, göster. Kokusuna bakayım. Evet.
Burnum yandı.
<laughs> Ya gel benim bunu.
Oha. Çok fena.
Aa,
Bu ne? Kamerayı kameraya göster, kameraya. Dur bekle, ben göstereyim.
aa, burnum yandı.
Dur arkadaşlar görebilirse cipsi dökmeden. Arkadaşlar cipsi dökmeden.
Bu arada ben bir daha koklayayım.
Kıpkırmızı. Oo, burnum yandı.
Bunu açıklaması size daha da okuyacağım. Film Hot, Film Hot'ın dünyanın kası... Ya bunu okumayayım, biliyorsunuzdur. Şimdi limon almamız lazım. Yani limonlu. Bak. İlk misafir konuk Ömer yiyecek.
Evet arkadaşlar.
Ama burnum çürüdü lan.
Ben yiyorum tadına. Çok koyu.
Göster videoyu. Sıçtık.
Kıpkırmızı arkadaşlar. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama.
Yani Blue Takis sanki ya yiyoruz. Yandı. Ne oldu?
Oo, aşırı acı.
Ne oldu? Acı mı limonlu mu?
Aşı, e, acısı anında geliyor. Ekşiliği de geliyor.
Ben deniyorum.
Çok fazla yer, yersek bu bayağı yakar boğazı. Ama tadı güzel.
Bu ne lan? Limonlu cips mi olmuş?
Tadı güzel değil mi?
Güzel mi?
Arkadaşlar tadı nasıl biliyor musunuz?
Sanki bir tane inek yemiş de bunu.
Hayır. Ee, acısı daha fazla geliyor. Ee, ekşisi, ekşisi de az geliyor limonu. Sanki böyle işte limonu çok fazla gelmiyor. Acı böyle cips.
Limonlu vallahi. Al ye.
Bana öyle geldi tadı. Dur dur şuna göstereceğim. Baba bak.
Birazcık of, en kırmızısını aldım lan.
Of. Bak bak. Arkadaşlar.
Hadi bir tane cipsle bir tane de veriyorlar ya, çok dünyanın en acı cipsi.
Aha.
Onun gibi tatı.
Bir tane cips vardı, tadı ona benziyordu, unuttum.
Arkadaşlar üç tane daha yiyeceğiz, sonra videoyu kapatacağız. Bu arada bu bana getirmiş. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, Emir'e getirdim. Aynısından almışım. Küçük bir şey.
Ama limon tadı çok hızlı geliyor.
Evet. Ter bastı o kadar size şey ki.
Al sonuncuyu da ye.
Arkadaşlar biraz terletiyor bunun acısı, öyle bir şey.
Evet halledim toplam. Ben son üç tane daha atıyorum. Ölmem inşallah.
Baş ağrıtıyor böyle acısı bunun arkadaşlar.
Ama çok...
Ağzını sildim baksana sana kanamış.
Son bir tane daha yiyorum arkadaşlar. Sizin için ama.
Arkadaşlar beş bardak su içtim, hala ağzım yanıyor. Ver Emir. Bakalım kaç tane bardak içeceğim. Lan düştü. Bunu yemeyelim, bu düştü pislen.
Al o zaman.
Emir.
Allah seni ya.
<laughs> Ya Emir ya.
<laughs> Al bir tane.
Arkadaşlar kıpkırmızı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Yani kameraya ne kadar yaklaştırayım. Işıktan dolayı gözükmüyor ama.
Son arkadaşlar gerçekten.
Parmağım parlıyor resmen. Ha bak bunu da göstereyim. Oha. Abi ne? Ver biraz daha ver.
Oğlum son bu. Oha! Elime bak.
Gördüm. Oha eline ne olmuş lan?
Son yiyorum arkadaşlar gerçekten.
Benimkine bak. Sen yalıyorsun elini arkaya.
Oha lan, bu kadar almayayım lan. Heh.
Yandı mı ağzım? Emir elini göster kameraya. Arkadaşlar Blue Takis'in Red Takis gibi. Kırmızı Takis gibi. Bunun kırmızısı gibi. Blue Takis'e benziyor.
Bu kadar arkadaşlar.
Rengi hariç Blue Takis değil mi Emir?
Ee. Bu arada ben sevdiğim cipslerden bir tanesi oldu. Peşete peşete.
Elini sürme bana.
Burnum aktı lan.
Pa Part iki videosu gelecek değil mi Emir?
Aa! Yo.
Gelmeyecek mi? Aa, bu kadarcık mıydı video?
Yok.
Aa oğlum beni gösteriyor.
Evet.
Arkadaşlar bay bay. Sonra yanıyorum. Hastaneye konmuş değil mi lan?
Abartma, hastaneye gidiyorum zaten.
<laughs> Hemen bay bay de.
Evet arkadaşlar, hastaneye gidecek şimdi Emir. Acı, acı yedi çünkü.
Evet, hastaneye gideceğim. Yani yedi kez anlayışın diye.
<laughs>
Ama baksın basket mi?
Hadi be.
Hadi be.
Aynı yere attık lan.
<laughs> Neyse.
Üst üste.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay dövme.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ve like at.
Like atın, abone olun. Sizin için.
Yorum yapın. Bildirimleri açın, yorum yapın.
Evet, yapın hepsini. Bak sonra yeni gelmiş. Bu cipsten yedim ve bir tane daha yemek istiyorum.
Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
altı dakikalık zaten. Hadi senin altın.
Kaç dakika? Aynen. yedi dakika olacak.
Son bir.
Fazla gösterme, marka oldu yani, şey reklam çekiyormuş gibi oldu. Öyle bayatlar.
Oğlum annem to, to, baş yapacak onu.
Aha, aynen. Yarına kadar bayatlar o yapana kadar.
Ya bay bay arkadaşlar, yanıyorum. Değil mi, sen de yanıyorsun.
Ağzım yanıyor şu an, terledim.
Yani kapatıyoruz, bay bay deme.
Denemenizi isterim ama yanmama şartıyla.
Ama güzel. Kaç veriyorsun onda?
on üzerinden dokuz veririm.
Pis ama. Onda on veriyorum. Sevdim bir cins oldu.
Oğlum daha iyileri de vardır. Ama on, onu da hak edebilir arkadaşlar. Hadi on olsun.
Tamam, bay bay. Bay bay dövme.
Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Pet Shop adresinde abone olun.
Ve bay bay.